Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Küçük bir kitap alışverişi yapmıştım Y K S adına. Bugün kargo gelmiş, sizle birlikte açmak istedim. Sabah kargo geldi. Nasıl açabilirim şu an? Tam bilmiyorum ama deneyeceğiz. Bayağı iyi kargolamışlar. Paketlemişler pardon. Ben konuda şöyle. Evet, bayağı iyi paketlenmiş bir şekilde geldi. Şöyle bir fasikül almıştım. Üçgenler fasikülü. Ben de yeni görüyorum, açmamıştım gördüğünüz gibi. Video çekmek için bekledim bayağı. Bu da A Y T fizik. Ben size kitapları birazdan videoya çekerim. Onu da şu kartonu kaldırayım tekrardan. Şurada kalsın. Ben A Y T fiziğe e, kampa girdim A Y T fizikten. Şöyle iki kitap geldi. Ben A Y T fiziğe on yedi Ocak'ta Kemal Hoca ile başladım. Onun kitabını aldım. Şöyle göstereyim. Viva kitaptan e, sipariş verdim. Konu anlatım ve soru bankalı. E, sorulu. <laughs> Hem konu anlatım hem soru bankası diyebiliriz. E, kargo ücretini de işte ödememek için ekstra bir kitap daha koydum sepete. Üçgenler fasikülünü almak istedim. Bunu da rehber matematikten devam ettireceğim geometriyi. Şöyle iki, iki. Ayrıntılı ben size şimdi sayfalarını göstereyim. Biraz örnek olsun.
E, bu da zaten
Tonguç Akademi'den. Yani rehber matematik ile. E, üçgenler fasikülü. Şöyle göstereyim. E, bu kaç sayfa diye soracak olursanız yüz altmış sekiz sayfa bir fasikül. Çözümlü zaten hepsi. E, üçgenin özellikleri, özet kısmı var şu, şu tarafta, diğer sayfada şu kısım. Şu kıs-, şu kısımda test. Böyle ilerliyor. Temel düzey, orta düzey, ileri düzey, sınav tarzı diye soru tiplerini ayırmışlar.
Şöyle şu taraflarda özetler var.
İç kısmı böyle geniş, özetli, notlu, ferah. Şöyle A Y T fizik notları diye geçiyor. iki bin yirmi iki. Kemal Hoca'nın hazırladığı birebir kitap. Şöyle içini göstereyim. Kalın bir kitap bayağı. Sayfa sayısını söyleyeyim ben hatta. dört yüz kırk sayfa bir kitap. Örnek sayfa açayım size birkaç tane. Şöyle göstereyim. Yani hem burada konu özetleri var. Ayrıca soruları da var. Şöyle ÖSYM tarzı soruları var içerisinde. Şu kısımda mesela konuyu anlatmış dediğim gibi. Arka test sayfasında sorulardan oluşuyor. Çok beğendim. Bir de eğer T Y T matematik deneme kaynağı falan arıyorsanız diye size bir öneride bulunmak istiyorum. Başlangıç seviyesi olarak ben Kafa Dengi'nin on beşli T Y T matematik denemesini çözmüştüm. Bitti zaten. Son bir iki testi kalmış olması lazım. Bayağı bir çözdüm. Bunu önerebilirim. Başlangıç seviyesi için çok iyi, sorular falan kaliteli. ÖSYM tarzında. Hepsi çözümlü. Bir de ayrıntılı bir çözüm yapmışlar. A Y T matematikten e, branş denemesi toprak aldım. on iki deneme. Ya bunu da hani çok çözmeye başlamadım. Ama bunu da önerebilirim. Böyle çekopar tarzında denemeleri. Bence böyle olması daha iyi olmuş. Hoş olmuş. Ondan sonra başka sosyal denemesi önerebilirim size. O da üç D'nin. Bunu da çok severek kullanıyorum. on beş tane, on beş adet sosyal denemesi var. dört kolay, yedi orta, dört zor diye ayırmışlar. Ve yine sevdiğim gibi böyle çakopar tarzında hepsi ayrı ayrı deneme bir, deneme iki diye. Yani bence böyle daha iyi oluyor. Denemeler konusunda ben mesela hepsini böyle branş branş denemelerini, branş denemelerini hepsini e, ayrı ayrı mesela birleştirip hepsini bir deneme şeklinde çözmeyi de tavsiye ederim. Öyle de güzel oluyor. Aslında iki günde bir sosyal denemesiyle fen denemesi, fen denemesini göstermedim. Benim ben Bilgi Sarmal T Y T fen denemesi aldım, fen bilimleri. Bundan çözüyorum fenleri. Ya fenle sosyal iki güne bir çözmek istiyorum aslında ama nedense bir başlıyorum, devamı gelmiyor açıkçası. O yüzden şey düşündüm, bir video serisi. Ee, birlikte deneme çözelim diye bir seri oluşturmak istiyorum. Hem motivasyonumuz artar. Ben de sürekli erteliyorum. Video çekersem belki devam ettiririm diye düşündüm. Ee, eş zamanlı, hızlandırmadan deneme çözelim birlikte. Ee, bir gün tarih belirleyebilirsiniz. Eğer isterseniz yorumlara yazın. Böyle bir şey yapmamı isterseniz. Bir gün mesela fen denemesi çözeriz. Siz de alırsınız denemenizi, masanıza geçersiniz. Birlikte başlarız. Bir gün sosyal, işte öyle matematik, Türkçe diye gider. Ben Türkçeden toprağı çözmüştüm deneme. Onu da göstereyim bir dakika. on beşli ama bitti ve çok seviyorum Türkçe denemesini toprağın, bayıldım. Analiz de yapabiliyorsunuz. Her denemenin sonunda şöyle yanlışlarınız oradan ışıktan gözüküyor mu? Ben size tekrardan gösteririm gerçi. Her denemenin sonunda analiz tablosu var. Oraya boşunuzu, yanlışını, doğrunuzu falan. Her sorunun konusu yazıyor tek tek. Orada hangi konuda yanlış yaptığınızı falan görebiliyorsunuz. Bayağı seviyorum. Yani öyle zor bir şey de değil o. Başlangıç seviyesi için iyi olabilir. Bitti. Açıkçası ben de Türkçe denemesi arıyorum. Sizin öğrenebileceğiniz işte orta ve ileri seviye arasında bir Türkçe denemesi varsa sevdiğiniz yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben de yararlanmış olurum. Öyle bu denemelerde böyleydi. Kitap alışverişimi de gösterdim size bugün. Benim kitap alışverişim bu kadardı. Çok bir şey almadım. İki tane aldım. Zaten sadece fizik alacaktım. Onu da ekledim sepete. İlerleyen zamanlarda tekrar kitap alışverişi yapacağım. Kitaplarım azalınca. Özellikle deneme almayı düşünüyorum. Soru bankası var. Bayağı kullandığım. E, sizin de deneme öneriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Eğer çekmemi istediğiniz bir video serisi varsa içerik, onu da belirtirseniz onu da çekmek isterim. Öyle şimdilik bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğen, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.